Evet gençler, yine bir ikizkenar eşkenar üçgen testiyle beraberiz arkadaşlar. Bu testimiz daha çok eşkenar üçgen ağırlıklıdır. Hemen bakalım, yine Limit yayınlarından çözüyorum arkadaşlar. Test numarası 2. Peki arkadaşlar eşkenar üçgendir. Bakın ACD üçgeni eşkenar üçgen, yani 60, 60, 60. Kimlerden kaçmış bakalım. 2 iç bir dıştan x artı 20 eşittir 60 ise x'in değeri nedir arkadaşlar? 40'tır. Cevabımız nedir? D seçeneği. Bir sonraki sorumuzda arkadaşlar yine bir eşkenar üçgen. Hemen 60'ları yazalım. 60'ın gördüğü 3 kök 3 ise 30'un gördüğü nedir? 3. 30'un gördüğü ise 90'ın gördüğü 6'dır. Buranın tamamı 8, buranın tamamı 8 olmalı. Eşkenar üçgendir çünkü. Tamam mı? Anlıyor muyuz arkadaşlar? Peki. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Üçüncü soru arkadaşlar yine bir eşkenar üçgen. Bakın bir eşkenar üçgen. Hemen 60'larımızı yazalım. Burası 30, burası 30. 30'un gördüğü ise 90'ın gördüğü nedir? 4, 6 mı? 60'ın gördüğü kök 3, 30'un gördüğü 1, 30'un gördüğü 1 ise 90'ın gördüğü 2'dir arkadaşlar. Burası 8, burası 8 olmalı. Eşkenar üçgendir çünkü. O zaman 3, x daha 8 ise x'in değeri nedir? 5'tir. Cevabımız A seçeneği. Hemen bir sonraki soru yine bir eşkenar üçgen arkadaşlar. Hemen 60'ı yazalım. Bakın bu 6 ise buranın tamamı 6'dır. Hemen şuraya dikme indirelim. İndirelim ki x bulmaya çalışalım değil mi? 90'ın gördüğü 4, 30'un gördüğü 2. O zaman tamamı 6 ise buraya 4 kalır. 60'ın gördüğü 2 kök 3. Hemen Pisagor'dan x kare eşittir 4'ün karesi 16 artı 2 kök 3'ün karesi. Bakın 2'nin karesi 4. Çarpı 3 12. Toplamları 28 olur. X eşittir 2 kök 7. Cevabımız nedir? Bursa seçeneği. Hemen bir sonraki soru arkadaşlar. Yine ABC bir eşkenar üçgen. Hemen yazalım. Bakın 60'ları yazalım. Burası 30. 30'un gördüğü 2 ise 90'ın gördüğü nedir? 4'tür. 7 ise burası da 7. Kedi etti 7. 2 artı x 7 ise x nedir? 5'tir. Cevabımız nedir? A seçeneği. Bir sonraki sorumuzda arkadaşlar. Bir sonraki soru. Bu bir eşkenar üçgen. Bakın ABC eşkenar üçgen. CED eşkenar üçgen. O zaman hemen 60'ları biz yazalım. 60'ları yazdık. Yazdık. Bakın 60. Şu 5, 5, 5, 5. Burası 8'dir arkadaşlar. Hemen şurası da 60 kalacağı için karşısına dikmeyi indirelim. İndirdik. 60'ın gördüğü, 90'ın gördüğü 8 ise 30'un gördüğü 4'tür. 60'ın gördüğü 4 kök 3'tür. Şuraya ne kalır? Şuraya 1 kalır. Şöyle bir dik üçgen çıkar karşımıza arkadaşlar aslında artık. Burası 1, burası 4 kök 3, burası x'tir. Arkadaşlar x kare eşittir. Pisagor'dan 4 kök 3'ün karesi 16 çarpı 3 48 artı 1'in karesi 1'dir değil mi? Toplam ne yapar? X kare eşittir 49. X'in değeri ne yapar? 7 yapar. Cevabımız nedir? C seçeneği. Hemen bir sonraki soruda arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruda. Yine bu bir eşkenar üçgen. Yazalım oranları, hemen yazalım. 60'ları yazalım.
60'ın gördüğü 2 kök 3, 30'un gördüğü 2. 30'un gördüğü 2 ise 90'ın gördüğü 4'tür. Şurada bir oran var. DC eşittir 2 tane AD. O zaman burası 2'dir. O zaman eşkenar üçgenin bir kenarı ne oldu? 6 oldu. Çevresi isteniyor. Çevresi 3 kere 6 18. Tamam mı arkadaşlar? Cevabımız nedir? C seçeneği. Hemen bir sonraki soru yine bir eşkenar üçgen arkadaşlar. Hemen 60'ları yazalım. 60 60 kimse kaçmış, kimse kaçmış. Evet arkadaşlar burası da 60'tır. 2 iç bir dış. Burası ne yapar? 30 mu? Şurası 3 ise burası nedir? Yine 3 mü? Arkadaşlar bu bir eşkenar üçgen. 9 ise buranın tamamı 9'dur. 3 ise şuraya ne kalır? Şuraya 6 kalır. Cevabımız nedir? C seçeneği. Peki, peki, peki. Eşkenar üçgende kollara indirilen şu iki, bakın dışarıda ise eğer ha, içeride ise kollara indirilen dikmelerin toplamı bir tane yüksekliği veriyor. Dışarıda ise kollara indiren şu iki uzun toplamından şu ortadakini çıkardığınız zaman size daima bir tane yüksekliği verir. Arkadaşlar bunların toplamı ne yapar? 10. Bunu çıkardığım zaman ne yapar? 9. O zaman bir tane yüksekliğimiz nedir? Bir tane yüksekliğimiz 9'dur. Zaten ABC eşkenar üçgenin yüksekliği isteniyor. Peki devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Kollara indirilen paralelliklerin toplamı bir tane kenarı verir ama şimdi iki tane paralellik var, bir tane yükseklik var. O zaman üçüncü bir paralelliği biz kendimiz çiziyoruz arkadaşlar. Paralelliği çizdik. Bakın 60 ise burası nedir? Yine 60 mı? Yüksekliği 2 kök 3 vermiş. Bakın 60'ın gördüğü 2 kök 3 ise 30'un gördüğü nedir? Şurası 2 mi? 30'un gördüğü 2 ise 90'ın gördüğü 4'tür. Zaten diğer ifadeler bakın burası 2, burası 3. Kollara indirilen şu paralelliklerin toplamı bize bir tane kenarı verir. 2, 3 daha 5, 4 daha 9. O zaman bir kenar 9'dur. Zaten bizden çevreyi istiyor. Biz bu işte yokuz. 3 kere 9 27 yapar. Oldu mu arkadaşlar? Peki devam edelim. Yine ne dedik? Kollara indirilen paralelliklerin toplamı neyi verir bize? Bir kenarı verir. Arkadaşlar burası 1. Burası 2. Burası 5. Bunların toplamı ne yapar? 8 yapar. Bir kenar 8'dir. Arkadaşlar eşkenar üçgende alan nedir? Eşkenar üçgende alan bir kenar vermişse a kare kök 3 bölü 4'tür. A kare kök 3 bölü 4. Yani 8'in karesi 64 kök 3 bölü 4. O da ne yapar arkadaşlar? O da 16 kök 3 yapar. Cevabımız Bursa seçeneği. Bir sonraki soru arkadaşlar. Kollara indirilen yine ne dedik? Şu dikmelerin toplamı bize bir tane yüksekliği verir. Bir tane yükseklik nedir arkadaşlar? Bakın 2, 1, 3 toplam 6 yapar. 60'ın gördüğü 6 ise 30'un gördüğü 2 kök 3 mü? Eşkenar üçgen olduğu için bu da 2 kök 3. Eşit eşit ayrılır çünkü. Ve taban çarpı yükseklik bölü 2 bize neyi verir? Alanı verir arkadaşlar. 4 kök 3 çarpı 6 bölü 2. O da 12 kök 3 yapar. Cevabımız E seçeneği. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.